Merhabalar, Çemen's Üretim Tesisine hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gelenekselleştirdiğimiz aşure günü etkinliğimizi yapıyoruz. Hadi gelin birlikte aşure yapalım. Şimdi Çemen's hazırlık bölümünde Kezban Hanım'la beraberiz. Birlikte aşuremizi yapacağız. Şimdi aşuremizi ilk neyle başlıyoruz Kezban Hanım? Yarmamız var.
Evet.
Bakliyatlarımızda.
Ekleyeceğiz şimdi. Şimdi de fasulyemizi ekleyeceğiz.
Şimdi nohutumuzu katıyoruz. Şimdi kuru incirimizi ilave edelim. Aşurenin olmazsa olmazı kuru kayısımızı da aşuremize ekliyoruz. Birlikte kuru üzümü ekleyelim Kezban Hanım'la. Bademimizi de ekliyoruz. Bolca fındık ekliyoruz. Şimdi göz kararı şekerimizi de ilave ediyoruz. Sütümüzü de ilave ediyorum. Hafif bir lezzet vermesi için karanfilimizi ve yeşil elmamızı da ekliyoruz. Şimdi Çemen's ekibimize dağıtmak için aşurelerimizi kaplarımıza koyuyoruz. Aşurelerimiz hazır. Çemen's üretim ekibine aşurelerimizi şimdi birlikte dağıtacağız. Aynı zamanda bu hafta Çemen's Mutfak'taki tüm misafirlerimize aşure ikramımızdır.
Aşure haftanız kutlu olsun.
Sofralarınız bereketli olsun. Afiyet olsun. Aşure haftanız kutlu olsun. Afiyet olsun. Aşure haftanız kutlu olsun. Aşure haftanız kutlu olsun. Afiyet olsun.